Merhaba arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle Minecraft Boğa'daki dışında Hunger Games oynuyoruz. Kaç dakika kaldı bu arada? Oo, daha çok var. Ben niye başlattım ki şimdi? Başlamış mı? Evet. Her neyse arkadaşlar, bugün yanımda Kerem var. Kerem 2 dakika lavaboya gidip geldi. Gelsin, tanıtacağım onu. Ben neden başlattım ki şimdi? Şimdi durdursam şimdi video bitecek. Ses de gelebilir arkadaşlar. Evet. Ses baya baya gelebilir. <clears throat> Ben sessizim ama dışarısı sesli.
Ne yapıyor? Video mu almış?
Video. Ha? Evet, video. Ay iyi ya, 1,5 dakika kalmış. Hadi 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 hadi. Nazi 379. Bayağı gürültü çıkabilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Kapıyı kapatıyorum. Heh, Kerem geldi. Kerem, kendini tanıt bize.
Hı, benim sıram mı?
Yani böyle. Ha?
Benim sıram mı?
Evet.
Tamam.
Gel.
Ver bana.
Kerem, yapma artık şunu.
Tamam, sıfırlayayım.
Dur gel.
Tamam, sıfırlayayım.
Ver. Gel Kerem gel.
Tamam.
Dur başlayayım. Zaten 30 dakika falan kalmış. Ha, al.
Hı.
Al başla.
Kaç dakika var?
Ya yarım saniye. Ya bir dakika nasıl? Bugün günlerden neydi? Salı mıydı?
Aa, bir şehirde başladım. Erdem bak.
Ne?
Bak.
Evet, ne var onlarda?
Helikopter.
Git maçı. Git maçı onlardan birinde yaparsın.
Ha, başladı mı?
Belki. İşte gitmez.
Başladı ha. Hadi be, çekilin.
Tamam hadi hadi, hızlı hızlı al, hızlı.
Ya hiç şey yok ya. Hepsi boş. Hepsi boş boş aldılar.
Ses çıkabilir.
Hah, tane şey koymuş. Altın set. Değil de altın zırh. Oğlum bak gidin. Hiçbir şeyim yok zaten. Altın set, altın şey zırh üst dövüyorum ben size. Bak şaka yapmıyorum. Acımam bak.
Ne acıması?
Taktık. Altın zırh giydim.
Tamam, altın zırh çok güçlü değil ki.
Birazcık olsa korur ama.
Ama birazcık.
Hadi be. Bir arabanın içinde chest falan bulur.
Neyse.
Ha bak gidin bana saldırmayın, ben çok fakirim.
Bak sola git, sola git, sol, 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 sol. Sol diyorum, sol.
Orada düşmanlar var.
Nereye, ne yapıyorsun Kerem? Sol.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Orada düşmanlar var.
Tamam git o zaman başka yere. Düşman nedir?
Of ya, buraları insan bir açar ya. Şey yap, o kadar merdiven yapmışsınız.
Dümdüz git şimdi, dümdüz, dümdüz, dümdüz. Dümdüz git Kerem.
Düşman beni görmesin. Böyle böyle mi gideyim?
Koş koş, iki kere bas oraya. Öyle değil. Basılı tut şimdi, al, al, al. Şimdi koş koş. Ya bir kere basma şunu, koşmuyorsun o zaman. Ha, öyle git, daha hızlı gidersin. Bak şu solda chest var.
Hı?
Sollarda chestler var. Ya arabanın yanında görmüyorsun.
Yok.
Git dümdüz git. Git sağa bak.
Hı?
Orada gör. Dümdüz. Dümdüz, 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 dümdüz. Buralar. Ah, görmedin mi?
İnşallah biri almamıştır. Güzel güzel iyi şeyler çıktı.
Al, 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 al. Al, boşu boşuna bir şey de alma. Al, boşu boşuna aldı. Neyse.
Dur kaskı da alayım da.
Git, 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 git.
Golden boş ver, golden şeyimiz var bizim.
Ama bu o güçlü değil ki. Onu dit maçta kullanırsın. En azından çok can götürüyor ama hemen bitiyor.
İnsanlar ne yapmış bu? Bir yere saklanalım.
Ama sen yine taş kılıç kullan.
Bir yere saklanalım abicim ya. Bir yere saklanalım değil mi?
Başka bir tane chest vardı da.
Bir yere saklanalım. Zırhları falan giyeceğiz.
Burada bak.
Heh, burada da var.
Şurada. Al onu da.
Açıl be. Bak.
Yok bir şey, yok bir şey. Boşuna alma, boşuna alma.
Balta işimize yarardı.
Ha, git. Tövbe tövbe. Kal orada. Gizli bir yerde kal. Eğil şimdi. Şimdi giy. Şimdi giyin. Bak demir göğüslü giy, kafalığı al.
Bunu mu giyeyim?
Hayır, zincir kafalık. Ha tamam. Şimdi şunu al.
Of.
Ha.
Bug mı oldu ne?
Hadi hadi. Hadi dur dur. Ha şimdi git.
Gelin oğlum bana. Şimdi gelin.
Ha, öldürsünler de görürsün. Güçlü bile değilsin. Şeyi setin
Of ya, şu helikopterlere çıkabilsek.
oraya çıkmak orası süs diye yapıldı. Ya da ditmaç orada yapılıyor. Şaka yaptım.
Neyse, video sessiz olabilir arkadaşlar. Chest vardı orada.
Nerede?
Geri dön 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 dön. Git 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 git. Bak şurada.
Gördüm. Gördüm.
Yok yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Yemek yemek. Yemek var.
Tamam al.
Acıkıyoruz hem. Yiyeyim mi tavuk?
Yok yok bana ne. İstediğini de.
Niye yemiyor abicim ya bu?
Çık. Çek elini.
Acıkıyoruz ha.
Hadi şimdi.
Bu bizi tutar.
Burada da vardı da neyse.
Onu almıştık ya.
Evet işte.
Of ya şu şeyi çıkardık bari.
Yok. Orada hiçbir şey yok. Dur ben kapıyı kapatayım.
Of hiç konuşan değilim ha.
Hı?
Bu aralar pek konuşkan da sayılmam.
Ben de. Ben hiç konuşkan değilim zaten.
Of ya hiçbir chest yok.
Evet. Chest yok.
Neyse bayağı güçlendik zaten.
Ortaya gitsene.
Ha burada bir şey var. Chest. Oo güzel güzel güzel.
Yok hiçbir şey. Şunu al sadece git. Şunu al sadece git.
Şu
Tamam hadi git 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 git. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey yok.
yemeği alaydık bari. Bir yere gizlenelim mi?
Al demir zırhı.
Şöyle bir yere gizlenelim.
Ay demir botu zırh diyorum.
Hangisi daha güçlü? Zırh şey zincir mi yoksa şey mi?
Demir demir. Hadi gir. Eğil. Şimdi giy.
Ya bunu almıştık.
Şimdi giy. Yok hiçbir şey onda.
Giydik.
Tamam hadi.
Of.
Hadi git koş.
Gelin oğlum şimdi gelin. Gel.
Ne öldürürlerse görürsün seni.
Gel oğlum gel. Kankam gelsene.
Ne öldürür öldürür seni.
Niye?
Geliyor gördü bile. Hadi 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 saldırma hiç. Ben bilmiyorum, istersen saldır da. Seti senden güçlü. Seti var ki yani kılıcı falan yoktu.
Saldırayım mı?
Ya ben bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hı, geri geri gidiyorum. Hey bak izimizi kaybettirdik. Na kaldık burada. Bak izimiz kayboldu. Çak.
Ya Kerem. Doğru düzgün oyun oyna işte.
Şu camın diğer tarafına gidebiliyor muyuz?
Gidilmiyoruz ısınar.
Ha.
Oyuldu. Arkadaşlar video kötü geçecek. Evet video kötü geçecek büyük ihtimalle ve ben bunu atmama şans atmaya da bilirim. Kerem sen de düz bir şeyler konuş ama düzgün bir şeyler.
Hı. Chest dolu mu? Tamam.
Yok zaten içinde hiçbir şey yok.
Yemek var.
Tövbe
Acıkırız.
Ya bol bol var yemeği nasıl olsa.
Ne demek var?
Görmüyor musun yemeğini? Var.
Girer miyiz buraya diyeceğim de yok.
Ne? Ne oldu? Hiçbir şey. Yok.
Yok ne kavgası ya. Orada biri mi var ya? Hı.
Olsun yazısı çıkar.
Ha çakmak çakmak.
Aha dur dur, tuzak olabilir. Yok yok, dümdüz at git. Koş.
İyi bari birilerini yakarız.
İnşallah.
Bayağı güçlendik ve çak. Nerede chest var sen biliyor musun?
Bilmem. Keşke rota olsa.
Hah burada chest var. Alınmış değil.
Al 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 al. Pantolonu da al. Oh güzel.
Of çık.
Aa deathmatch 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 dur. Kal kal, öldür öldür öldür, vur vur. Öldüresiye dur. Dur dur, geri çekil sen, geri çekil. Geri çek. Uf. Aa, saat sana da alacaklar, öldün al. Ver. En azından deathmatch'e kaldı.
Gitmez ne ki?
Deathmatch'ı mı bilmiyorsun?
Aa.
Uf. Dur. Hemen gireyim. Oba, şanslı çıktım. Oh. Güzel, tamam.
Ya ben hiç şanslı çıkmıyorum ama.
Oo, yarım saniye kaldı.
Ben çok şanssızım ama.
Ben ne yapayım? Bazen bana bunlar çıkıyordu. Oh be, güzel çıktı.
Abi haksızlık ya.
Ne haksızlık Kerem.
Haksızlık haksızlık.
Yo, bazen veriyorlar öyle geliyor. Uhu.
Ben niye gelmedi o zaman?
Al al. Al, yanlış aldım.
Boş ver 2 saat uğraşacağına.
Öf. Biraz hep balta görünce balta alasım geliyor benim. Bak şunu öldüreceğim ben.
Hiçbir şey yok zaten.
Yani ne
Ama ne ya, spawn yapıyor bu? Spawner mı kullanıyor?
bak var.
Bug vardı bug. Ama nasıl ya? Ben ne yapacağım? Niye hep en çok sana çıkıyor? Çakmak olsa yakarız da. Var da. Neden kaçtın?
Kaç kaç kaç, elmas baltalı.
Aa.
Oo, burada bol bol chest var, ben nasıl görmedim? Oha geliyor lan. Kaç kaç kaç.
Dit maça kalmak zorundayız. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Al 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 al, öldüm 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 öldüm.
Dit maçın ne? Dit maç.
Uf, atlayamadım bile. Ya uf ya.
Şimdi atladım.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve ama like atın yoksa daha az video gelir. Bay bay.